Günaydın Murat.
Size de. Akşam yatana kadar burada, sabah gözünü açmadan. Tövbe tövbe.
Eh be Murat, alsana anahtarlarını.
Günaydın.
Günaydın. Ne o? Sabah sabah rüyanda mı gördün bizi?
Pınar, sana mı soracağım bu eve ne zaman gelip ne zaman gideceğimi?
Estağfurullah, bana sormayacaksın tabii. Şaşırdım sadece.
İyi. Yusuf nerede, uyandı mı?
Kahvaltıya oturuyorlardı.
Sen nereden çıktın kız?
Kahvaltıya poğaça getirdim.
Tehlikenin kokusu sizin eve kadar geldi desene.
Ne tehlikesi be? Ne?
Canım, günaydın. İyi uyudun mu bir tane?
Günaydın Hamiyet teyzeciğim, çok güzel uyudum. Nasılsınız?
İyiyim bir tane, sağ ol.
Günaydın.
Aa Havvacığım hoş geldin.
Hoş bulduk anne. Günaydın Bade.
Günaydın Havva.
Oo. Bütün hanımlar erkence. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın benim bir tanem.
Günaydın anne. Günaydın bir tanem.
Günaydın.
Yavrum gelip otursana. Niye ayakta kaldın ki? Gel canım şöyle yanıma.
Bir tanem Bade birkaç gün bizim misafirimiz olacak.
Öyle mi? Hoş geldin Badeciğim.
Hoş bulduk Havvacığım.
Cümleten günaydın.
Günaydın baba.
Günaydın.
Günaydın amca.
Günaydın Yılmaz Beyciğim.
Hadi gel oturalım.
Ben bir üstümü çıkarayım. Teyze şaka mı bu? Ne oluyor ya? Ne işi var bunun burada? Teyze Kahya'yı ara, olmadı Cemile'yi ara, babasını ara. Ne kadar kalacak bu buraya? Niye geldi?
Tamam, sakin ol bir kız.
Nasıl? Bade'yi görünce şaşırdım biliyorum. Ama buraya gelmeyi o istemedi. Benim zorumla geldi. Biraz idare edeceğiz artık.
Nereden icap etti peki?
Ya bizim ziraatçılarla yemek yiyordum otelde. Bade'yi gördüm. Babasıyla kavga etmiş. Evi tamamen terk etmiş. Otelde kalmasın diye getirdim ben de buraya.
Hamiyet annem ne dedi bu işe?
Vallahi gayet sevindi. Bade'yi çok seviyor zaten biliyorsun. Münevver gittiğinden beri çok üzgün. Bade geldi diye biraz yüzü güldü yazık.
Babasının haberi var mı?
Bilmiyorum.
İyi. Hani istemiyordun ya aile meselelerine karışmamayı. Şimdi tam ortasına düştün, farkında mısın?
Havva, başka çarem yoktu. Hem konuşmayalım şimdi bunları. İçeride bizi bekliyorlar, hadi. Hadi bir tane.
Günaydın. Oo. Sultan abla sen mi yaptın bunu?
Yok, Havva yapmış.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Eline sağlık yenge, poğaçalar çok güzel olmuş.
Afiyet olsun Mehmet.
Badeciğim, yavrum kızarmış ekmek ister misin? Bak Sultan burada ha? Kızarttırıverir.
Yok yok Hamiyet teyzeciğim, sağ olun. Böyle iyi.
Peki, sen bilirsin.
Bade, Sultan ablanın ayva reçeli. Bence kaçırma.
Vallahi Sultan ablanın yaptığın yerini tutmaz ama bunu da Kayseri'den getirdim. Hem de organik.
Güzel gelinim.
Efendim amcacığım.
Şuradan şekeri uzatır mısın? Havvacığım ellerine sağlık. Harika olmuş. İnsanın ağzında dağılıyor.
Afiyet olsun babacığım. Annemin tarifi.
Eh be Yılmaz Bey. Kaşla göz arasında kaçırdın gene bir tane. Kolesterol, molesterol ha? Bak dokunacak vallahi.
Hamiyet bir taneli bir şey olmaz.
Anneciğim merak etmeyin. Zeytinyağıyla yaptım.
İyi çocuğum. Sultan. Kaymak var bunun içinde. Al şunu Allah aşkına.
Yok yok Hamiyet teyzeciğim, kalsın. Ben zaten kaymağı çok severim.
İyi.
Yusuf. Madem hepimiz bir aradayız burada. Ben dün vaktin yoktur diye sana söyleyememiştim. Düğün davetiyelerin örneklerini çıkardım. Bakalım mı birlikte?
Bakalım tabii.
Kızım şimdi sırası mı Allah aşkına? Bak önünde tereyağı, bal falan. Leş gibi olacaklar.
Anne bunlar örnek zaten. Bir şey olmaz.
Sağ ol kızım.
Anne bak bakalım hangisini beğeneceksin?
Ay nesini beğeneyim ben bunların Allah aşkına. Hepsi birbirine benziyor. Seçin işte bir tanesini arasından.
En çok ben bunu beğendim. Abi, alttaki daha fiyakalı galiba. Şunu mu? Şunu mu dedin? Yani.
Bade? Sence hangisi bunlardan?
Bilmem. Evlilik benim için çok özel bir şey. Ben sizin yerinizde olsaydım böyle hazır şeyler bastırmazdım.
Hadi ya. Sen ne yapardın?
Sevdiğim adamla beni anlatan özel bir şeyler tasarlardım ben.
Süper fikir.
Harika. Ben bunu aklımın bir köşesine yazayım.
Vallahi aklın yolu bir. Yani şimdi bunlar ne bileyim böyle sıradan. Hepsi birbirine benziyor. O zaman özel olur.
Bilmiyorum anne artık. Havva hangisini isterse.
Tabii.
Hepinize afiyet olsun. Abi, beni bekle abi.
Oho, çok geç oldu. Markette sayım var bugün. İstersen biz de kalkalım yavaştan.
Vallahi ben hazırım.
Tamam o zaman ben bir üstümü değiştireceğim. Beklersin değil mi beni?
Ben bahçedeyim.
Tamam.
Ben de yukarıdan anahtarımı alıp geliyorum.
Vallahi kızım bravo. Güle güle oğlum. Yani işini nasıl sıkı tutuyorsun? Aferin kızım.
Çok da severek yapıyorum Hamiyet teyzeciğim.
Allah nazarlardan saklasın.
Amin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.